Pis, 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 pis. Gel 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 seveyim. Bir tane seveyim seni. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Allah Allah. Pis, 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 pis. Gel. Gel bakalım. Gel. Pis, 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 pis. Gel canım gel. Bir tane seveyim gideceğim. Oğlum gel, bir şey olmaz. Gel. Gitme lan, bir bakacağım yaralı mısın? Lan bir şeye bakacağım. Dur dur. Şş, bir dakika dur ya. Ya yeni mi oldu? Uzun zamandır mı böyle? Onu anlayacağım. Bir dur gözünü seveyim gel. Kaçma dur, bir tane seveyim gideceğim. Gel. Pis, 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 pis. Lan. Gelsene lan. Yeni mi çarpmış? Sonra mı olmuş?
Sakat var.
Sakat da işte şimdi mi olmuş? Anlamaya çalışıyorum. Abi sence bu şimdi mi olmuş?
Abi bu yeni olmuş.
Bence de yeni olmuş değil mi?
Yeni olmuş evet. Arkadan çarpmışlar.
Bunu nasıl yapacağız abi?
O günkü ölmüştü değil mi?
Öldü abi. Pardon abi. Pis, pis, pis. Ya şimdi müşteri de var dükkanda biliyor musun?
Yeni olmuş.